Tasarruflu tencere termosoft, can yakmayan tencere.
Termosoft tasarruflu tencere sunar.
Gördüğünüz gibi domatesimiz, biberimiz, efendim e, zeytinimiz, burada malzemelerimiz var. O malzemeler, tabi burada da bir hamur getiriyorum. Hamur <clears throat> neyle yapıldı, nasıl yapıldı oradan da bahsedeceğiz. Şimdi sevgili izleyenlerim, hamur e, malzememiz iki su bardağı ılık su. Evet, iki su bardağı ılık su. Bu iki su bardağı ılık suyu efendim bir kabın içerisine bırakıyorsunuz. Bıraktıktan sonra daha sonra onun içerisine yarım paket yaş maya, iki kaşık da toz şeker bir araya getiriyorsunuz. Getirdikten sonra üzerini unla kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra efendim <clears throat> on beş dakika bekletiyorsunuz. Hamurunuz yani mayası istediğiniz kıvama gelmesini sağlıyorsunuz. Hamur maya istediğiniz kıvama geldikten sonra sevgili izleyenlerim bu sefer elli gram elli gram margarin katıyorsunuz. Bir kaşık tepeli değil silme tuzu kattıktan sonra sevgili izleyenlerim aldığı kadar unla bir hamur hazırlıyorsunuz. Hazırlamış olduğunuz hamuru şöyle bir saat kadar bekletiyorsunuz. Ben buzdolabına aldım çünkü çok uzun zaman beklerse çok çabuk mayalanmış olur. Siz de aynı şekilde yaparsınız. Hamurunuz <clears throat> iyice <clears throat> kıvama gelir. Kıvama geldikten sonra da sevgili izleyenlerim hamuru tek bir yufkada hazırlayacağız. Tabii ki büyük bir tepside yapacağız. Aile boyu güzel bir tavuklu pizza hazırlayacağım. Aile boyu. Evet, bunu hazırlayacağız hep beraber. Sizler de evinizde bunu aynı özellikte, aynı güzellikte hazırlayacaksınız sevgili izleyenlerim. Evinizde yapabileceğiniz. Böyle hani bakıyorsunuz e, reklamlarda falan görebiliyorsunuz. Ama olur ya e, ulaşamazsınız, alamazsınız, imkanınız olmayabilir. Onun için ben de sizlere burada bundan imkan yaratacağım sevgili izleyenlerim. Siz de evinizde bunu güzel güzel hazırlayın. Tabii ki tepsi kare olabilir, yuvarlak olabilir. Sorun değil tepsi. Nasıl bir tepsi ise o şekilde hamurunuzu açacaksınız. Yani tepsiniz e, yuvarlak tepside yapmak istiyorsanız yuvarlak tepsiye Baklava tepsisi olursa baklava tepsisi şeklinde yufkayı açtıktan sonra sevgili izleyenlerim e, tabii ki bunu tepsiye döşüyorsunuz. Tepsiye döşedikten sonra bunun üst malzemesi olarak haşlanmış tavuk göğsümüz var. Tavuk göğsünün haricinde kullanacağımız malzeme, tekrar sayalım, ee, bir kaşık salçamız var. Tabii ki salçayı sulandıracağız. Hamuru tepsimize döşedikten sonra, hamuru tepsiye döşedikten sonra salçayı sulandırıyorsunuz. Birazcık da yağla e, ne yapıyorsunuz? Onu e, hamurun üzerine sürüyorsunuz. Hamurun üzerine sürdükten sonra daha sonra diğer malzemelerimizle bunun üzerine sırasıyla hepsini dizeceğiz. Dizdikten sonra da efendim bunu tabii ki tepsi mayalanması dediğimiz mayalı hamurlarda her zaman geçerlidir. Tepsi hamuru dediğimiz işlemi yapmamız gerekecek ve ondan sonra da onu yaptıktan sonra da iki yüz yirmi derece fırına vereceğiz. iki yüz yirmi derece fırına verdikten sonra efendim istediğimiz kıvama gelinceye kadar onu pişireceğiz. Hemen şöyle bir oklava alalım sevgili izleyenlerim. Evet. Efendim gelelim günün olayına. Caner'i evlendirmek istiyoruz. Evet. Caner evlenmek istiyor. Hayırlısıyla bir kız bulsak hemen evlendireceğiz. Annesine de sesleniyorum burada. Sevgili anne, saygılar gönderiyorum. Lütfen Caner'imize yörenizden, semtimizden bir kız bulursanız evlendireceğiz kardeşimizi. Tamamdır Caner, bu iş tamam. Hiç e, sıkılmana gerek yok. otuz yaşını geçtin artık, kırk yaşının merdiven dayayacaksın. Evet efendim, gördüğünüz gibi hamur burada. Hamuru biraz daha açayım, değil mi? Ne oldu? Bir şey mi var? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Genç adamsın. Daha dur bakalım. Belki taliplerin olur ya. Allah Allah. Yani istiyorsan ben de bu yaştan sonra bir e, evlenme <laughs> programı hazırlayacağım. <laughs> Senin yüzünden olabilir mi? Evet sevgili izleyenlerim, yufkamızı hazırlıyoruz. Hazırlamış olduğumuz yufkamız kalın bir yufka olacak. Tabii ki orantılı kalınlıkta, her tarafının aynı kalınlıkta olmasına özen göstereceksiniz. Ve ondan sonra tepsinizin şekline göre açacaksınız. Tepsiniz nasıldır? Efendim, e, yuvarlaksa yuvarlak hazırlayabilirsiniz. E, dikdörtgense dikdörtgen hazırlayabilirsiniz. Bu tabii ki tepsinizin boyutu neyse O şekilde hazırlayabilirsiniz. Şimdi ben bunu hazırlıyorum. Şöyle, evet, bakalım tepsimizin boyutu ne olacak sevgili izleyenlerim. Sizlerin de evinizde hazırlayabileceğiniz, evinizde yapabileceğiniz bu, evet, hamur malzemesini saymıştım. Bu güzelim pizza hamuru böyle püfür püfür. Evet, hal böyleyken şimdi bakalım ne olacak. Bir tane tepsi alayım ama hangi tepsi alayım? Efendim, bu tepsi büyük mü gelir? Bu tepsi küçük gelir. Şey, e, normal o tepsi. Çünkü biraz daha şöyle uzatayım hamuru. Efendim, hamuru uzattıktan sonra sevgili izleyenlerim hamurun şu köşesini alacağım. Tekrar şöyle biraz buradan. E, tabii ki hamuru açarken bu gördüğünüz gibi bayağı kalın bir hamur. Sevgili izleyenlerim, şöyle açıyorsunuz. Açtıktan sonra da hamur bu şekilde. Şimdi hamur diyeceksiniz ki burada yuvarlak oldu. Biraz yuvarlak oldu. Oval olmadı, kare olmadı. Efendim, hamuru gördüğünüz gibi bir dakikada kareledik. Bunu şimdi güzelce fazla üzerine bastırmadan efendime söyleyeyim hazırlayacağız. Ee, kalan bu parçaları da şimdi nasıl yapacağımı göreceksiniz. Birazcık yağ alalım. Şöyle efendim, tabii ki tepsimizi yağlayalım. Çok az bir eritmiş olduğumuz margarinle bunu tepsiyi hazırladıktan sonra bu hamuru tepsiye döşeyeceğiz. Evet, sizlerin de evinde, evinizde hazırlayacağınız şekilde özel ve güzel bir, sevgili izleyenlerim, ekonomik, pratik, özel, güzel bir e, nedir? Caner'im pizza. Evet. Evet. Onu hazırlıyoruz şimdi. Bakın hazırlamamız şöyle sevgili izleyenlerim. Evet, şunu şöyle getiriyorsunuz. Bakın bunu hamuru getirdik. Getirdikten sonra efendim şöyle bir üstten bastırıyorsunuz. O kenarları inceltmenize gerek yok sevgili izleyenlerim. Kenarlarını inceltmenize gerek yok. Buradan zaten bir yok, öyle mi? İyi. Şöyle çubuklar hazırlıyorsunuz. Hazırlamış olduğunuz çubuklarla da buradaki bu malzemeleri şöyle güzel güzel yerleştiriyorsunuz. Tabii ki böyle bir kare hamur yapma şansınız olmayabilir.
Onun için böyle yamalı bokça gibi bunu hazırlayabilirsiniz. İstediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz sevgili izleyenlerim. Normalde tabii ki pizza hamurunun tepsiye döşediğiniz zaman kenarlarının yüksek olması gerekiyor. Dur gideriz reklam, acelesi ne? Şimdi acelemiz var mı? Yok. Evet, şunu da bırakalım şuraya sevgili izleyenlerim. Kenarlarının yüksek olması. Bu kenarlarını hazırladıktan sonra tabii ki şöyle bastırıyoruz. Kenarlarının yüksek olmasını sağlıyoruz. Ama kareli bir tepsi olunca tabii ki artan hamurlarla kenarları besleyeceğiz. Besledikten sonra da diğer işlemleri yapmış olacağız. Efendim gördüğünüz gibi hamurumuzu hazırladık tepside. Tabii ki hazırladıktan sonra e, bir kaşık salçamız vardı. Onu şöyle birkaç kaşık, yani kıvama gelinceye kadar su ilave ettik. Birkaç kaşık da sıvı yağ ilave ettikten sonra şöyle bu yapmış olduğumuz salça sosu şöyle bırakalım, uğraşmayalım. Vakitten kazanalım. Ee, bunun hepsini buradaki hamurumuzun üzerine yayıyorsunuz köşelerle beraber. Tabii ki yaydıktan sonra gördüğünüz gibi her tarafını kaplatıyorsunuz sevgili izleyenlerim. Ee, şimdi bir tane, bir buçuk tavuk göğsü vardı. Haşladım. Haşlamış olduğum o tavuk göğsünü didikledim soğuduktan sonra. Evet, durum böyle, hal böyle, şu da kalmasın, yazıktır. Ve ondan sonra gördüğünüz gibi bu tavuk göğsünü her tarafa gelecek şekilde serpiştirerek şöyle efendime söyleyeyim bunun üzerine tabii ki yayıyorsunuz. E, domatesleri yarım ay doğradıktan sonra içlerini çıkartıyorsunuz. Tabii ki sularını alıyorsunuz. Yani sulu bölgesini alıyorsunuz. Aksi takdirde pizzanız su gibi olur. Yani hamur olur. Onun için onun e, yani domateslerin efendime söyleyeyim e, suyunu almanız gerekiyor. Kesin olarak almanız gerekiyor sevgili izleyenlerim. Aman ha. Aman ha. Almadan olmaz. Almadan olmaz. Bunlara hep dikkat etmek gerekiyor. Bunlar tabii ki işin püf noktalarıdır. Ee, önemlidir. Yani önemlidir. Çok çok önemlidir. Hem de e, su olunca hamur olur. Hamur olunca pizza zaten hiçbir özelliği olmaz. Şimdi malzemelerimiz burada. Biraz hızlandıralım. Başlıyorsunuz. Efendime söyleyeyim. Domatesleri, bakın çekirdeklerini almış olduğumuz domatesleri dizmeye sevgili izleyenlerim. Domatesleri biraz çabuk dizelim. Evet. Şöyle kabuklarının üst tarafa gelecek şekilde pizzanın üzerine diziyorsunuz. Bir tanesinin içi çıkmamış bu arada. Şunları da aynı şekilde gördüğünüz gibi efendim dizdik. Dizdikten sonra da tabii ki her tarafta domateslerin olmasına özen gösterirseniz daha iyi olur. Hal böyleyken şunları alalım. Evet, biraz çabuklaştıralım çünkü kekimiz de yavaş yavaş kıvama gelmeye başladı sevgili izleyenlerim. Şöyle hemen şuradan bir tane bıçak alalım. Burada efendim çekirdeklerini almış oldum. Burada çıkardım. Zeytinler var. Onları gördüğünüz gibi lira lira doğruyorsunuz. Doğramış olduğunuz bu zeytinleri bunun üzerine gelişi güzel böyle serpeceğiz. Serptikten sonra orada tekrar e, dolma zeytin dediğimiz zeytinimiz var. Evet, onları da üzerine ilave edeceğiz. Öyle yapın ki dilimlediğiniz zaman her tarafa malzemeler e, nizami şekilde her tarafta olması gerekiyor sevgili izleyenlerim. Şöyle tabii ki her dilimde olması lazım ve daha sonra bunları da efendim dilimleyelim. E, biberler acıysa acı biber kullanmayın. Onun için çeşitli tatlı biberleri kullanabilirsiniz. Evde çocukları evvela düşüneceksiniz. Ben bunları çocuklarınız televizyon reklamlarında yapılan o pizza reklamlarını tabii ki evinizde yapabilmeniz açısından sizin de onlar da nefislerini körletmesi, onlar da evlerinde güzel güzel hazırladıktan sonra anneleri, ablaları, anneanneleri, babaanneleri ve ondan sonra da afiyetle yerler. Çünkü aynı ondan daha güzel pizza sevgili izleyenlerim, gördüğünüz gibi hepsi natürel. Neyle yaptığımızı, nasıl yaptığımızı gördünüz burada. Malzemelerimiz nelerdir? Evet, şimdi sırada biberler var. Şöyle birkaç tane biber bırakacağım üzerine. Bıraktıktan sonra sevgili izleyenlerim hemen kekimizi fırından alacağız. Fırından aldıktan sonra bunu hemen fırına vereceğiz. Fırında tabii ki pişirinceye kadar şöyle, ondan sonra da fırına verdikten sonra bir problem olmadan diğer işlemleri yetiştiririz inşallah sevgili izleyenlerim. Evet, Caner için telefon ediyormuşlar, sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Şöyle bir şey yaptım ben. Ee, baktım ki deneme yaptım. Ee, hakikaten varmış yani Caner. İnşallah bahtın açık olur. Ömrün uzun olur. Mutlu olursun, huzurlu olursun. Sevgili Caner'im. Şimdi bunu da hazırladık.
Evet, şöyle sevgili izleyenlerim, isteyen istediği gibi evindeki malzeme. Bakın evinizde yani e, tavuk yok mu? En ücre köşede mesela bizim Kars'ın Arpaçay'ın Kamaköy köyünde, Kuzgunlu köyünde bunları istediğiniz güzellikte yapabilirsiniz. Yani şehire olan, şehire uzak olan köylerde bile bunları rahatlıkla hazırlarsınız. Çünkü evinizde her şey vardır. Domatesiniz, biberiniz efendim bunların hepsini evet gördüğünüz gibi burada şöyle bir alalım. Tabii en son olarak bunun üzerine efendim rende kaşarımız var. Şöyle rende kaşarı da bunun üzerine ilave ediyorsunuz sevgili izleyenlerim. İlave ettikten sonra güzel güzel pişiriyorsunuz. Ondan sonra afiyetle yiyorsunuz. Kaşarlar da eriyince efendim istediğiniz kıvamda bu zaten evet. Hal böyleyken güzelim bir pizza efendim fırına gidiyor. Fırına verdik. Biz de buraya geldik. Ee, evet pizzamız o burada gördüğünüz gibi birkaç dakika daha pizzamızı efendim bekleteceğiz. Ve ondan sonra pizzamızı da dilimleyip onu da tabii ki pizzayı soğutmadan dilimledikten sonra servis edilir. Sıcak sıcak öyle keseceksiniz. Kaşarın bir dilimi işte o sallanan e, efendim bizim memlekette işte kesme aşı derler. Kesme aşı derler. Yani onun gibi e, bir kısmı aşağıda bir kısmı yukarıda olması gerekecek pizzanın. Onun için e, sıcak olarak servis etmeniz lazım. Tabii bunlara hep dikkat ederseniz daha iyi neticeler alırsınız. Daha iyi neticeler oluşur sevgili izleyiciler. Evet. Tabii burada malzemelerin yanması falan öyle bir şey yok. Her şeyin nizami bir şekilde kızarması demektir. Pizzanızın hamuru burada zaten ince bir hamurdur. Normalde on iki ile on beş dakika arasında onun pişmesi gerekiyor sevgili izleyenlerim. Çünkü bir bıçak sırtı kalınlığındadır ama kabarınca tabii ki mayalandıktan sonra tam kıvamında bir e, hamur olmuş oluyor sevgili izleyenlerim. Hal böyleyken tabii ki bu güzel e, menüleri sizlerin de evinizde yapabileceği, çoluğunuza çocuğunuza ikram edeceğiniz. Bunlar tabii gördüğünüz gibi bunu, bu pizzayı efendim gayet ekonomik evinizde hazırlayabilirsiniz.
Hazırladıktan sonra bunu tabii ki eşit parçalara böldükten sonra efendim on on iki porsiyon, on iki porsiyon civarında bir pizza çıkmış olur. Normalde on iki kişinin yemesi gerekiyor bunu sevgili izleyenlerim. Ama siz yarısını bir kişi yerse o zaman <laughs> olmaz. Onun için evvel ortadan, daha sonra da bu ortadan, ondan sonra da üç yerden de dört yerden de böyle böldükten sonra bunları servise sunarsınız sevgili izleyenlerim. Evet, yine geldik bir programın sonuna sevgili izleyenlerim. Sürçülisan ettiysek affola sevgili izleyenlerim. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. <clears throat> Hoş kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere, Allah'a ısmarladık.